Yok, 9 tanesi
Kanka ben de. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdemin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Aralar.
Minecraft'ta Survival Games oynasak ne yapsak bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız beyler. Umarım güzel olur.
Sen neden hep kız oluyorsun lan?
Kanka
2'ye mi gidelim, 1'e mi?
hesap kanka kız arkadaşımın. Hem
2 mi? 1 mi? 3 mü? 4 mü?
2 mi 1 mi 3 mü 4 mü?
4 var. 2.
2 kanka 2. Sen 2'ye git. Görüşürüz arkadaşlar.
Ya da ben.
Segos İstanbul'da Survival Games oynayacağız. Yanımda Erdem var. Hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk. Bu arada Ömer benim kanalımı aşağı linke koyar mı?
Diyorsun. Açıklama linkine koyacağım. Açıklama linkine koyacağım. Onu da destekleyebilirsiniz.
Koyarsın kanka.
Yani burada kanka kayıt olur musun sen?
Bakalım. O yok, kaydım yok.
Bir dakika. Tıkla. Tıkla bir. Tıkla bir.
Değil mi? Tıkla sen de.
Tamamdır. Yeşil yazı yazıyor. Göz yanımda bugün Erdem hoş geldin Erdem. Demiştim değil mi? Dur dur. Tamam seçtim o kadar. Dur. Bekleyin beyler biraz. Tamamdır. Tamamdır.
Gireyim mi kanka?
Bugün tek süpeksiz oynayacağım. Sonra flash text süperini kullanacağım. Kanka SG2.
SG kaç dedi?
2 2 2.
SG tamam.
1.45 saniye olan. Madenli böyle değil mi? Ha, zaten.
Sen neredesin kanka?
Bilmiyorum. Ne?
Şu taraftasın. Burada. Şusun.
Neyim?
Bak eğiliyorum. Bak dur. Bak eğildim. Şu an baktığın benim.
He. Sen misin lan harbi?
Evet.
Ha tamam anladım. Bak kanka şapkam nasıl?
Hı.
Şapkam böyle ters erkekler giyiyor ya.
Ha, şekil. Hı? İyi. İyi. Ya ne yapıyorsun Ayşe ya? Al şunu ya. Kanka oyun başlayınca direkt dışa mı çıkacağım? Kanka oyun başlayınca direkt dışa mı çıkacağım? Chest'ini mi alacağım?
Yok kanka bak. Arkaya gideceğiz.
Tamam kanka. Ayşe git televizyonu izle, buraya gelme sakın. Ayşe! Ayşe beni sinir etme git. Ayşe!
Ha işte başladı ya. Gel kanka direkt arka. Arkada chest var, onu al.
Ben onu alırım.
Sana al. Ben de başka bir şey alacağım. Aa, başka chestler var kanka burada. İki tane chestler, onları ben de alayım. Tamam.
Oğlum sen iki tane almış oluyorsun.
Ne yapacağız kanka, yapacak bir şey yok.
Seninkisini alınca sen... Kanka sen neredesin?
Kanka yukarı gel.
Geldim kanka.
Oranın yukarısı var bak. Oraya gel. Beni bulursun.
Geldim kanka. Bayağı yukarı çıktım. Neredesin kanka?
Buradayım kanka.
Geldim kanka.
Kanka bana kask olsa var ya şu an, altın kask. Her türlü kask olsa demir set olacağım.
Sende kask var zaten oğlum, demir.
Abi adamlar geliyor arkamızdan.
Dat dat di dat du.
Kanka kaç kaç kaç, sen kaç. Kanka öldüm ya. Laktan öldüm ya.
Abi abi.
Geber geber.
Abi geber. Geber geber. Ah öleceğim öleceğim.
Öldün.
Adamı. Ya yanlışlıkla şeyden çıktım.
Kanka hep böylesin sen. Neyse kanka direkt iki.
İkiye mi gireyim? Girdim.
Aa, beyler burada. Ne?
Neden Skywars oynamıyorsun artık?
Kanka sana ne? Survival Games diyorsun. Aa, şey gelmedim. Hep Skywars atıyordum. Aa, zaten öbür Skywars videoları çekilmiyordu, olmuyordu. O yüzden yüklemedim.
Bap bap kinanti. 4 mü?
4.
4'e girdim.
Neredesin?
Girdim.
Neredesin?
Yanındayım. Bak.
Hani ben seni görmüyorum.
Oğlum bak.
Ha tamam.
Ding ding. Oğlum yarı Deadpool adam diğer yanındaki.
Nereden bir dakika.
Kardeş bana neden yumruk atıyorsun? Ben de mi ödeşeceğim mal?
Hangi kardeş? O aynen, yarı Deadpool yarı insan. Bu adam.
Abi direkt arkaya mı gidelim chest mi alak? Hı? Arkaya mı gidelim chest mi alak?
Chest. Ya arka arka.
Tamam. Hangi tarafa? Senin olduğun tarafa mı?
Aynen öyle.
Chestleri alsak daha güçlü olmaz mı?
Yok. Oğlum biz daha çok chest'lere gireceğiz.
3, 2, 1. Başladı.
Dur kanka. Gel kanka.
Ağaçların solundayım.
Hayır hayır gel gel gel. Hayır oradan değil gel. Sen beni takip etsene. Gel. Bak burada chest var. Gel.
Birini ben alayım kanka.
Gel zaten bir tane var. Gel al.
Bunu ben alacağım.
Efendim.
Abi.
Beyler anneannem beni videoda çağırıyor ya. Bu arada anneannem neredeyim? Bir hafta falan kalacakmışım abim söyledi. Kanka. Adam ile. Yardım et. Yardım et. Adamı kestim. Adamı kestim.
Neler çıktı?
Yemek falan çıktı. Avuç falan çıktı ya.
Neredesin kanka?
Buradayım.
Benim olduğum yere gel.
Hayır kanka. Şu an chest açmam lazım.
Kanka çıktın mı burada?
Yok kanka gel gel bak buradayım. İsmim gözüküyor ya. Bak bak arkanda. Arkandayım.
Yünlü yerde misin?
Evet.
Ben başta yünlü yere gittim zaten. Kanka bana da yemek bir şeyler var.
Kanka 5 tane yemek kaldı sana veririm ben.
Kanka.
Dur bir dakika oklar sıkılamıyorum ama bakacağım. Deneyeceğim. Yok olmazsa.
Abi şu tarafta chest var.
Gelsene kanka.
Dur kanka chest var. Oğlum bana vurma sonra ölüyorum.
Dur.
Abi 2 tane lapis lazuli.
Tamam. Tamam. Oha lapis lazuli.
2 tane.
Güzel birini bana verirsin. Kanka ben çok çabuk azalıyorum.
Oğlum ben buldum, sen bana bulduklarını vermiyordun.
Tamam.
Ben de sana vermeyeceğim.
Verme lan. Deathmatch'te görüşeceğiz ha.
Tamam mı?
Senin ağzını burnunu kıracağım deathmatch'te.
Gitmeçte ağzımı burnumu kırabilir.
Bir tane yemeğim kaldı.
Abi. Bir enchant bastım. Enchantlı botum var.
Sen adam değilsin şu an var ya. Ben gidiyorum ya.
Evet. Neden gidiyorsun kanka?
Senin bulamayacağım yerden şu an.
Tamam sana vereceğim lan bir tanesini, harcamadım. Gel.
Dur bir dakika. Şunları alayım.
Tamam kanka.
Kanka sana demir kask vereceğim. Verirsen.
Tamam vereceğim kanka.
Kanka altın kask vereceğim. O da demir kask gücünde. Kanka. Tamam.
Tamam kanka. Ne vereyim ne ver demiştin.
Şunlar. Lapis lazuli.
Tamam veriyorum. Ama bir tanesini botlar için harcadım.
Lapis. Tamam güzel.
Kanka gel, neredesin?
Kanka adam geliyor şu an. Yok sen misin? Tamam.
Kanka dur atıyorum.
Dur kanka bekle adam geliyor.
Öldür o zaman adamı.
Ben niye öldürüyorum ya? Dur kanka.
Sen öldür ki.
Adamlarda güzel item var ha. Ben demir set olurum bunu kesersin.
Oğlum benim de enchant basılmış botum var. Ne var? Enchant bastım botumu.
Abi adam chest açtı ya.
Adam o zaman çok güçlenir kanka.
Ve ben vuramadım. Orada bir hasar bile veremedim. Kanka öldürdüm.
Oo, adamın lapis lazulisi varmış.
Kanka dur tamam.
Vermeyeceğim lapis lazuli.
Neden?
Adamın lapis lazulisi varmış zaten.
Ha tamam güzel. Kanka o itemları alma.
Tamam.
Kanka bu chest'te, benim açtığım chest'te bayağı şey var. Kanka kaç diamond'ım var?
Piç yok kanka.
Piç ne var? Küfür ettin sanki.
Hiç yok kanka, hiç yok.
Hiç mi yok?
Yanlışlıkla piç dedim.
Piç dedi çocuğa bak. Kanka oradaki demir chest plate falan var.
Demir chestplate mi?
Aha, orada demir chest plate var. Orada. Kanka bir tane nedir ya? Kanka bak chest'e koyuyorum bak item falan. Bunları koyuyorum. Yemek falan da var, onları da alırsın.
Tamam, benim bayağı bir yemeğim var zaten.
Kanka benim de okum ve yayım var. 15 tane okum var ya. Bu nedir?
Oğlum yarısını bana versene.
Yayın var mı?
Yayım yok kanka.
O zaman niye istiyorsun? Al kanka. Al. Kanka bak altın kask vardı chest'te. Niye almıyorsun? O demir şeyinde var.
Altın kask istemiyorum ben.
Kanka demir kask gücünde. Demir set olursun.
Kasksız da şey yaparım ben.
Adam.
Abi burada chest var, görmedin mi?
Gördüm gördüm de onu.
Elmas var içinde.
Aa, elması verdi. 4 tane elmasımız var.
Bana ne kanka, vermem, ben buldum.
Kanka diamond kılıç yaparız. Benim 3 tane elmasım var.
O zaman 3 tanesinden bana bir tanesini vereceksin.
Kanka ortaya gidelim de. Abi benim setim niye çıkıyor ya?
Kanka neredesin?
Kanka bir tane. Orta. Oğlum sen benim ismimi görmüyor musun? Hep geç kalıyorsun.
Kanka çünkü elimde balta var. Baltayı bırakayım. Aa evet balta.
Baltayla ne?
Kanka bak.
Kanka diamond sword'umu yaptım, hayırlı uğurlu.
Kanka o zaman bana da bir tane kaldıysa bana ver.
Ben yapacağım ben.
Küstüm.
Kanka o zaman lapis lazuli ver.
Lapis lazuli'yi ver, atıyorum tamam.
Chest'e koy. Kanka adam geliyor.
Attım.
Adam geliyor. Ben adamı öldüreyim, sen de. Şey yap, bir şeyler yap.
Lapis lazuli atayım mı?
Kanka adam hacker ya. Adam hacker.
Ne yapayım?
Sana geliyor. Adam uçuyor ya.
Harbi mi uçuyor?
Uçuyor uçuyor.
Adam uçuyor ya. Hacker bu adam ya. Çık git lan. Git lan. Çık git. Çık git lan buradan. Çık git lan.
Of Katniss attım.
Kanka.
Hack'i öldürdüm lan. Hileyi öldürdüm.
Kanka al attım. Abi yanlışlıkla.
Abi hacker'a Katniss attım.
Oğlum elmas baltayı attım.
Tamam beyler. Hacker'a Katniss attım beyler. At kanka lapis lazuli.
Oğlum elmas baltamı atsana.
Kılacak yer yap çişini hadi.
Aa kanka. Oğlum hacker'a kendisi sattım lan, bu arada ikimiz kaldık. Kanka.
Dur kanka. Oğlum ben o zaman bana elması ver, elması ver.
Kanka bir dakika kaldı, dur. Vereceğim. Vereceğim aga.
Oğlum bak her türlü eşyam var.
Tamamdır kanka. Veriyorum.
Ver.
Hadi verdim gitti lan.
Hadi ver kanka.
Al kanka.
Ben enchant basmayayım mı lan?
Bas aga bas. Aa bir tane daha diamond buldum. 3 tane daha bulursam bot yapabilirim ben.
Kanka ya şarj gelmiyor.
Hı. Sensiz oynayamam ben. Tekiz zaten. Teke tek kapışacağız.
Oğlum ya. Of.
Ha, öyle yapma. Bacak taklidini yap, ayak taklidini yap.
Ya yapıyorum.
Ama sen bak böyle oynamıyorsun işte. Bak ben oynuyorum. Şarjda hep. Öyle falan yapıyorum. Kanka bak. 5, 4, 3.
Ya abi ben <laughs> oynamıyorum ben hiçbir şey ya.
Niye kapattın lan?
Sinirlendim ya. Şarj yüzünden sinirlendim ya.
Evet beyler, bir videonun da sonuna geldik. Daha fazla
Öldürdün mü lan beni?
açtığım videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanala abone değilseniz abone olursanız hoşçakalın ve bay bay.